Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. En-nev'u tasi'u kelimatun tusemma esma'el ef'ali. En-nev'u tasi'u semai amillerden dokuzuncu nev' kelimatun. Bazı kelimelerdir. Tüsemma bu kelimeler isimlenir. Esma'el ef'ali. İsmu fiil diye isimleniyorlar. Yani o isimler ki fiil manasına geliyorlar. Yani esma'en ku ma'aniha ma'anil ef'al. O isimler ki onların manası fiilin manasıdır. Yani isimdirler fakat fiil manasına geliyorlar. Ya fiil-i madi ya da fiil-i emir manasına geliyorlar. En-nev'u mübtedadır terkibinde. Tasi'u ona sıfattır. Yani dokuzuncu nev'. Kelimatun ona haberdir. Faydanın bittiği yer ona haber diyoruz. En-nev'u tasi'u kelimatun. Tüsemma fi'li binay meçhuldür. Naibu faal içinden müstetirdir. Hiyedir. Kelimatuna dönüyor. Naib faal içinden müstetir hiye. Esma'e bu tüsemma için ikinci mef'ul oluyor. Biliyorsunuz naib faalın diğer bir ismi mef'ulu ma lem yusemme failuhudur. Yani o mef'ul ma lem yusemme failih, yani faali zikredilmeyen mef'ul denilir. Naibu faalın diğer bir ismi faali zikredilmeyen mef'ul demektir. O yüzden o naib faal birinci mef'uldür. Bu esma ikinci mef'uldür. El ef'ali de esma için mudaf ileyhidir. Bu tüsemma esma el ef'ali, bu cümle, yani bu cümle-i fi'liye mahalle merfu' sıfattır kelimatuna. Kelimatun için sıfattır. Şimdi tüsemma esma el ef'ali bunun terkibini bize yapacak. Diyor mef'ulu ma lem yusemme fa'iluhu. Ma lem, o şey ki lem yusemme, yani lem yusker fa'iluhu. Faali zikredilmeyenin mef'ulu. Faali zikredilmeyen fiil. Ma o fiil ki, yani tüsemma o fiil ki lem yusemme fa'iluhu, yani lem yusker fa'iluhu. Faali zikredilmeyen o fiilin mef'ulu, yani bu naib faal. O mef'ul ki, o naib faal ki el kaimu kaimdir makamel faali. O mef'ul ki hani faalin yerine kaimdir, o hiye. Faalin yerine kaimdir. A işte a o naibu faal müstekinnun fihi. Yani müstetirun fihi, fi o fiilde, yani o tüsemma fiilinde müstetirdir.
Evet. Bu tüsemma öyle bir fiildir ki onun faali zikredilmemiş. İşte bu buna fiil bina meçhul diyoruz. Bu tüsemmanın mef'ulu ma lem yusemme failuhu, yani o naib faal, yani o faal yine kaim olan o nedir? İçinde müstetirdir. O da o da hiyedir yani ha, tamam. Evet, naib faal içinde müstetirdir, hiyedir. Abu mef'ulu ma lem yusemme failuhu. Bu mef'ulu mübteda yapıyoruz. Abu müstekinnun haberdir. O naib faal müstekinnun o içinde müstetirdir yani o, o tüsemma fiilin içinde müstetirdir. Bu el kaimu ise o mef'uliye sıfat yapıyoruz. El kaimu makame de mef'ulu fihidir el kaimu için. Evet. Dedik bu tüsemma fiil ibn meçhuldür. Naib faal içinde müstetirdir, e, hiyedir. Hiyedir. Ve esma'e esma'e ise ne oluyor terkibinde? Mef'ulun thanin. O da ikinci mef'uldür. Tüsemma için ikinci mef'ul. Çünkü naib faala mef'ul ma lem yusemma fail dendiği için o birinci mef'uldür naib faal. Bu da ikinci mef'uldür. Vel cümletu, yani bu fiil faal e, şimdi cümlenin öğeleri burada iki görüş var. Zemahşeri'ye göre cümleyi oluşturan öğe sadece fiil ve faal tek başına. Burada fiil, naib faal tek başına. Zemahşeri'ye göre. Fiil bir de naib faal ikisi beraber tek cümledir. Mahalle merfu sıfat. Ama İbn-i Hacib'a göre fiil, naib faali, bu ikinci mef'ulü, bir de bunun daflesi, bütün bunlar hepsi beraber cümledir. Bu cümle hepsi beraber mahalle merfu sıfatı kelimatına. Burada iki görüş var yani. Zemahşeri'nin görüşü var. Bir de İbn-i Hacib'in görüşü var. Zemahşeri diyor cümleyi oluşturan öğe iki tanedir. Sadece fiil ve faal tek başınadır. Faal ve naib faal fark etmez. Ama İbn-i Hacib diyor ki fiil, faal ve müteallikatlar, yani onlarla irtibat olan bütün her şey hepsi beraber cümle oluyorlar. Bu cümle sıfatun li kelimatun. Mahalle merfu kelimatun için sıfattır bu cümle. Evet. Ba'duha terfa'u litadammuniha ma'na lazimi ve ba'duha tansibu litadammuniha ma'nel müteaddi. Ba'duha oha kelimatına dönüyor. O kelimelerin bir kısmı terfa'u, raf yaparlar. Yani fakat diyoruz, fakat. Sadece raf yaparlar. Niye pek sadece raf yapıyorlar? Litadammuniha oha kelimatına dönüyor. Bu kelimeler barındırdıkları için ma'nel lazimin, ma'nel fi'lil lazimi yani. Lazimi fiilin manasını barındırdıklarından dolayı sadece raf yapıyorlar. E biliyorsun, lazimi fiiller sadece kendine fail isterler. O faili de raf ederler. Bu bazıları lazimi fiil manasında olduğu için sadece raf yaparlar.
Evet. Burada onlardan bahsedeceğiz. Bak وَالرَّافِعَاتُ مِنَ ثَلَاثُ kelimatın. Sadece raf yapanlar üç tanedir. Yani lazimi fiil manasına gelen ismu fiiller üç tanedir. Heyhate, ser'ane, bir de şettane. Bu üç tanedirler. Ve ba'duha tansibu eyden diyoruz. Eyden nasıl ki raf yapıyorlar, aynı zamanda nasb da yapıyorlar. Ve ba'duha o kelimelerin bazıları da tansibu nasb yapıyorlar. Peki niye nasb yapıyorlar? Rafla beraber litadammuniha, çünkü bunlar bu kelimeler barındırıyorlar. Ma'nel müteaddi, yani ma'nel fi'lil müteaddi. Müteaddi fiilin manasını barındırdıkları için aynı zamanda nasb da yapıyorlar. E biliyorsun müteaddi fiiller fail isterler, bir de mef'ul mef'ulu bihi isterler. Mef'ul faili raf, mef'ulu bihi de nasb yaparlar. O yüzden rafla beraber nasb da yapıyorlar. İşte bu ismi biz bu ismi fiillerden bazıları vardır ki müteaddi fiil manasına geldiklerinden dolayı hem raf hem de nasb yaparlar. Nasb yapanlar da işte en nasibat mine sittü kelimatin altı tanesini tek işleyeceğiz. Ruveyde, belhe, duneke, ondan sonra hayyele, o aleyke, hae. Bunlar, bunlar da bunları işleyeceğiz. Nasb yapanlar. Yani lefu neşi müşevveş yapacağız. Lef. Yani burada sardık. Bazen raf, bazen nasb. Sonra neşr yaparken önce nasb, sonra raf edenleri söylüyoruz. Yani e, karmaşık bir dağıtım yapıyoruz. Önce raf olanları söyleseydik, raf yapanları söyleseydik, sonra da nasb yapanları söyleseydik, o zaman buna leffun ve neşrun murattabun diyecektik. Bak fihi leffun ve neşrun müşevveşun. Sıra takip edilmediği için karmaşık bir dağıtım yaptı. Yani leffun ve neşrun müşevveşun yaptı. Ama önce raf edenler söylenseydi, sonra nasb edenler söylenseydi, o zaman leffun ve neşrun murattabun olurdu. Fark etmiyor yani alimler bazen leffun ve neşrun murattabun yapıyorlar, bazen leffun ve neşrun müşevveşun yapıyorlar. İki şekilde kullanılıyor. Şimdi ba'duha terfa'u. Terkibini yapalım. O ba'dum mübtedadır. O ha mahallen mecrur mudaf ileyhidir ba'du için. Terfa'u fiildir. Faali için mesela hiyedir. O ba'duya dönüyor. O cümlesi mahallen merfu ba'du için haberdir. Şimdi burada terfa'u faali içinde müstedir hiye. O hiye de ba'da dönüyor. Ba'd müennes midir ki o damir hiye döndürüyoruz?
İşte bu soruya karşılık şöyle cevap veriyoruz. Diyoruz ki bu ba'd kendisi müennes değil, doğru, ama müennese idafe edilmiş. Mudaf bazen ne yapıyor? Mudaf ileyden müenneslik elde edebiliyor. Bunu terkip kitabında bu kuralı öğrenmiştik. Yani ba'duha lafziyetun konusunda bunu öğrenmiştik. Yani mudaf, mudaf ne yapabiliyor? Mudaf ileyden tenislik alabiliyor. Aynı şekilde mudaf eğer müennes olsa bazen mudaf ileyden müzekkerlik de alabiliyor. Burada mesela mudaf mudaf ileyden müenneslik almış. O yüzden kendisine müennes damirini döndürüyoruz. Ve hiye ve hiye tis'u kelimatin. Ve hiye bu esmaul ef'al, yani mutlak olarak bu esmaul ef'al tis'u kelimatin. Dokuz tanedirler. Tabi sadece dokuz tane sınırlı mıdır? Yok. Başkaları da var. Bu kitap sadece dokuz tane ele almış. En-nasibatu minha sittu kelimatin. Şimdi biz bu ismi fiilleri ne yaptık? Amel yönünden bak, bi'tibaril amel. Amel yönünden biz bunları iki kısma ayırdık. Nasb yapanlar, bir de raf yapanlar. En-nasibatu minha, minha bu esmaul ef'aldan, bu kelimelerden nasb edenler sittu kelimatin. Toplam altı tane kelimedir. Tabi bu kitaba göre altı tanedir. Yoksa başka başka daha var yani, sadece bunlar tek değildir. Diyor bi hükmil istikrai. Araştırma yoluyla altı tane olduğu belirlenmiştir. Halbuki böyle bir şey yok. Bu bir hükmül istikrai, bunu kaldırıyoruz. Çünkü yani sadece altı tane araştırılmış, altı tane bulmuş değildir. Çünkü daha bunlardan sah var. Ondan sonra ismi e, daha var yani. Sadece altı tane tek değildir yani ya. Başkaları da var. Mesela diğer kitaplarda inşallah geldiğimizde göreceğiz. Mesela sah, ufin, meh gibi daha e, birçok ismi fiil vardır yani. Sadece bunlar tek değillerdir. Evet. Ruveyde. Bunlardan bir tanesi, bu nas yapan adam bir tanesi Ruveyde'dir. Ruveyde asli irvadundur. Yani e, sonra şey yaptık, Zayde'leri hasfettik, teshir yaptık. E, Suğ ile teshir oldu. Tabi hasif zevacı Zayde hasfettik. Sonra e, Ravdun kaldı. Teshir yaptık. Ruveydun oldu. Sonra e, cu'ile ismül fi'l. Daha sonra ismi fiil yaptık bu Ruveyde'yi.
Nuhu ruveyde Zeyden. Ruveyde Zeyden. Yani ruveyde Zeyden ne demek? Ey emhilhu. Yani ona mühlet ver. Ona mühlet tanı, onun, ona mühlet ver anlamında. Şimdi bunun terkibini yaparken şimdi bu ismi fiilleri bazıları bunu isim sayıyor, fiil manasındadır ki zaten bu kitap öyle yaptı. Bazıları da e, bunu normal fiil olarak sayıyor. Biz bu kitapta ismi fiil, yani isim ki fiil manasına giriyor, ele aldığımız için terkibini şöyle yapacağız. Ruveyde ismi fiildir. Mahalle merfu mübtedadır. Mahalle merfu mübteda. Ondan sonra faali içinde bak mahalle merfu mübteda. Faali içinde müstedir. Ente. O ente de faaldir ama e, sedde mesede haberi. Evet, ruveyde ismi fiil mahalle merfu mübtedadır. Faali içinde entedir. O ente de faaldir ama sedde meseddel haberi, yani kâme makamel haberi. Haberin yerine geçmiştir. Zeyden de mef'ul bihidir. Bu şekilde yapıyoruz. Ey emhilhu. Bu cümleyi tefsir eden onu açıklıyor. Bu ruveyde Zeyden. Şimdi terkibini yaptık. Mübteda. Bu da faal, sedde mesede haberi. Bu da mef'ul bihi. Bu cümle acaba cümle-i ismiye midir? Cümle-i fiiliye midir? Manası itibariyle bakarsan cümle-i fiiliyedir. Ama lafzı itibariyle bakarsan cümle-i ismiyedir. Terkibini yapıyor bak. Ruveyde Zeyden terkibini yapıyor. Diyor ismi fiilin. Bu ruveyde ismi fiildir. Merfu'ul mahalli. Merfu'ul mahalli. Mahalle merfu'dur bu ruveyde. Mübtedaun mübtedadır. Ve fa'iluhu müstetirun fihi. Bunun faali işte müstetir entedir. Ve huve ente. O faal entedir. O ente saddun meseddel haberi. Yani haberin yerine geçiyor. Habere ihtiyaç bırakmıyor. Ve Zeyden ise mef'ulun bihidir. Zeyd ise mef'ul bihidir. Vel mübteda'u ki ruveydeydi. Ma'a saddi meseddel haberi ki o enteydi. Mübteda ve o haberin yerine geçen hepsi beraber cümletün fiiliyetün demiş. Bak şimdi cümletün ismiyetün demesi lazım. Şu anki bir durumda cümle ismiyet demesi lazım. E, cümle fiiliye demiş. Diyoruz ki nazaran ilel mana. Manaya bakılaraktan cümle fiiliyedir. Yoksa e, ve ismiyetün nazaran ila lafz, ila lafz. Lafzına bakarsak cümle ismiyedir yani ya, tamam. Burada cümle fiiliyedir demesi demek ki manaya bakılaraktan böyle cümle fiili olduğunu söylemiş. Yoksa lafzına bakarsak cümleyi ismiyedir.
İsmi fiillerden bir tanesi de belhedir. Ve belhe yani bırak, ilgilenme anlamına geliyor. Nahu belhe zeyden yani Zeyd'i bırak. Ey da'hu yani utrukhu yani onu bırak, onunla ilgilenme. Şimdi bu belhe yine ismi fiildir. Mahalle merfu' mübteda, faali içinde müsted entedir. O ente saddun mesedel haberi, o Zeyd'den de ona mef'ul bidir. Lafız itibariyle cümle-i ismiyedir. Mana itibariyle cümle-i fiiliyedir. Ve duneke. Duneke. Şimdi bu belhe ve ruveyde ikisi fil asli, fil asli mazdardırlar. Mazdardırlar, sonra ismi fiile dönüşmüşler. Ve duneke. Bu da fil asli dune, dune şeydir, e, zarftır. Bimana inde kafta e, e, harftir. Yani e, sonra bu da kaftır. İkisi ayrı birleşmiş, e, ismi fiil olmuşlar. Duneke al anlamına geliyor. Al ve de tut bu anlamlara geliyor. Nahu duneke zeyden yani ey huzu onu tut, onu al yani. Zeyd'i tut, Zeyd'i al. Duneke ismi fiildir. Mahalle merfu' mübtedadır. Faali içinde müse entedir. O ente de sadun mesedel haberi Zeyd'den mef'ul bidir. Mana itibariyle cümle-i fiiliye, lafız itibariyle cümle-i ismiyedir. Ve hayyehele ismi fiilden bir tanesi hayyeheledir. Hayyehele burada gel anlamına. Nahu hayyehele seride. Hayyehele gel. Es-seride yani o tirit e, yemeğine gel. Tirit. Yani böyle hani yağlanmış çorbaya e, ekmek doğruyorsun ya. İçine ekmek doğruyorsun, katıyorsun o yağlanmış çorbaya. Ona serid diyorlar. İşte o yemeğe gel. Ey iti gel. Ha o seride gel. İşte hayyele burada iti manasına geliyor. Yani gel. Hayyele ismi fiildir. Mahalle merfu mübtedadır. Faali içinde müstetirdir. Entedir. O ente saddun mesedel haberi. Yani kame makamel haberi. Haberin yerine geçmiştir. Bu seride onun mef'ul bisidir. Cümlesi mana itibariyle cümle-i fiiliyedir. Lafız itibariyle cümle-i ismiyedir. Ve aleyke. O da fil asli harf ala, ala ayrıydı, kaf ayrıydı. Sonra birleştiler, ismi fiil oldular. Aleyke bak, koru anlamına geliyor. Nahu aleyke zeyden, aleyke zeyden yani Zeyd'e bak, Zeyd'i koru, yani Zeyd'le ilgilen. Ey e, ilzemhu yani onunla ilgilen yani yanından ayrılma anlamına geliyor. Aleyke yine ismi fiildir. Mahalle merfu mübtedadır. Faal işlemsi entedir. O ente saddun mesedel haberi. O Zeyd'in mef'ul bihidir. Bu cümlesi mana itibariyle cümle-i fiiliye, lafız itibariyle cümle-i ismiyedir. Ve ha'e ismi fiilden bir tanesi ha'edir. Nahu ha'e Zeyden yani tut anlamına geliyor. Al, tut bu anlamına geliyor. Zeyd'i tut, Zeyd'i al. Ey huzhu tut onu. Ha'e e, ismi fiildir. Mahalle merfu' mübteda. Faali içinde müsned ente. O ente sedde mesel haberi. O Zeyd'den de mef'ul bidir. Cümlesi mana itibariyle cümle-i fiiliyedir. Ama lafız itibariyle cümle-i ismiyedir.
Bu hae'de birkaç lügat var. Bil meddi yani hae böyle vel kaside geliyor. Ha o hemze olmadan da geliyor. Ondan sonra hake bir de hate de geliyor. Ve bu hae dışın hae mutasarrıftır, çekiliyor. Çekimi var bunun. Ee, bu bunun çekimi var. Mesela ha e, ha uma, ha um, ha i, ha uma, ha umne. Bu şekilde çekimi çekimi oluyor. Ama bu mesela hayyeledir, ondan sonra aleykedir, dunekedir, belhedir, bir de ruveydedir. Bunların çekimi yok. Yani çekimi olana hani böyle fiil gibi çekilene mutasarrıf fiil diyoruz. Diğerlerine gayri mutasarrıf. Yani bu nasbedenler arasında sadece H E mutasarrıftır. Onun çekimi var. Ama diğerleri mutasarrıf değildir. Diğerleri gayri mutasarrıf olan çekimleri yoktur. H E'nin çekimi olduğu için müfred-i müzekkerde ayrı geliyor. H E geliyor. Tesnim, tesnim müzekkerde H uma, cem müzekkerde H um geliyor. Müfred-i müennesi H i, tesnim müennesi H uma, cem müennesi H umne. Bu şekilde geliyor. Yani demek ki müfred, tesni, cem, müzekker müennesi de eşit değildir. Her birinden farklı bir lafız geliyor. Ama bunun dışındakiler, yani bu rüveyde, belhe, düneke, hayyele, aleyke, bunlar ise bunlar gayri mutasarrıf olduğu için, çekimleri olmadığı için bunlar müfrette de, tesniyede de, cem'te de, müzekkerde de, müenneste de hepsinde aynı lafız kullanılıyor. Hep rüveyde lafzı kullanılıyor. Değiştirilmiyor. Müfret de olsa rüveydedir. Tesniye içinde kullansan da rüveyde, cem içinde kullansan rüveyde, müennes içinde kullansan rüveyde, mü, mü, müzekker içinde kullansan rüveydedir. Belhe de öyle, düneke de öyle. Yani bu gayri mutasarrıflar müfret, müennes, tesniye, cem, müzekker, müennes hepsinde aynıdır ha. Ha hariç tabi. Evet bak söylüyorum. İ'lem bil ki enne kullen min hâzihi sitteti, bu saydığımız altı taneden her bir tanesi tabi siva hae, hae hariç. Çünkü o hae mutasarrıftır. O çekiliyor emri gibi, o hariç. Yani bu diğerleri hae değil, bu diğerleri, bu diğer beş tanesi hepsi yestevi fihi, bunlarda fi fi kullin, yani hepsinde yestevi eşittir. El müzekker müzekker vel müennesu müennes hepsi eşittir. Ve teslim tesniyelik eşittir. Vel cem'u cem eşittir. Yani mesela bak yukalu denilir ki ya Zeydu, ya Zeydan, ya Zeydune, ya Hindu, ya Hindani, ya Hindatun ruveyde amren. Diyorsun ey Zeyd, ruveyde amren. Amre mühlet ver. Ey iki tane Zeyd, Amre mühlet verin. Ey cem'a Zeyd, Amre mühlet verin. Ey Hint, kadın ismidir. Amre mühlet ver. Ey Hind, ey, ey iki tane Hint, Amr'e mühlet verin. Ey, ey Hintler, Amr'e mühlet verin bak. Gördün? Yani müfred-i müzekker içinde rüveyde geldi. Müfred-i müennes içinde rüveyde geldi. Tesniye müzekker için rüveyde geldi. Tesniye müennes için de rüveyde geldi. Cem'i müzekker için rüveyde geldi. Cem'i müennes için de rüveyde geldi. O zaman Abu birincisine göre ya Zeyd rüveyde dersen rüveyde o zaman faali işlem müstetir entedir. Ya Zeydani desen faali işlem müstetir entumadır. Ya Zeyduna desen faali işlem müstetirdir entumdur. Ya Hindu rüveyde amran desen faali işlem müstetir entidir enti. Ya Hindani desen faali işlem müstetir entuma. Ya Hindatu desen faali işlem müstetir entünne. Bu şekilde oluyor ha. Bak hepsinde gördün aynı lafız geldi yani yestevi. Vel müstetru fihi. Fihi o rüveyde de müstetru olan fil evveli birincisinde yani ya Zeydu. Orada e, ya Zeydu rüveyde amran desen o zaman rüveydenin içinde müstetirdir ente. Ama ya Hindu müennesin birincisi. Ya Hindu e, rüveyde amran o zaman rüveydenin içinde faal müstetir entidir. Tamam. Ve fis-thani ikincisinde yani hem tesniyenin ikincisi mutlakan. Nasıl mutlakan? Müzekkeren ev müennesen. İse müzekker olsun, ise müennes olsun. Yani mesela te, e, müzekkerlerde entumadır, müennesde entumadır yani ya. Ya Hindani Rüveyde Zeyden. Yani Rüveyde Amran. Ya e, Zeydani Rüveyde Amran. Bak her ikisinde o Rüveydenin içinde entuma müstetirdir. Entuma. Ve fis-sani mutlaka entuma. Ve fis-salisi üçüncüsünde üçüncüsünde o üçüncüsü bakacağız. Ve o cem müzekkerse entümdür. O e, ve fi cem ise entünne geliyor. Ya Zeydune entüm. Rüveyde Amran o Rüveyde işte entüm müstetirdir. Ya Hindatu o zaman Rüveyde Amran desen o Rüveydenin içinde entünne müstetirdir. Ve kezel bevaki. Diğerleri de bu şekildedir. Yani biz sadece Rüveyde örneğini verdik. Belhe, ondan sonra duneke, hayyehele, bir de aleyke. Bunlar da aynı bu şekildedirler yani. Onlar da hep e, tes, müfret, müzekker, müfret, tesniye, ceme, müzekker müennese de bütün hepsi aynı lafız kullanılır yani. Ya. Ve rafi'atu minha thelâthu kelimatin burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.